Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Huawei Mate 20 Pro'nun DxOMark sitesindeki puan açıklandı ve bununla ilgili birkaç tane yorumum var. Gerçekten çok enteresan ve çok saçma sapan bir süreç yaşadık. Şimdi DxOMark sitesi, aslında buna başlamadan evvel hemen şöyle söyleyeyim. Teknobaron.net adresini lütfen ama lütfen arkadaşlar hemen uygulamasını indirirseniz çok sevinirim. Bize destek olmaya çalışın. Çünkü özgür basın olmaya çalışıyoruz. Özgürce yorum yapmaya çalışıyoruz. Bu yorumları da inanın hiçbir yerde bulamayacaksınız. Hiçbir büyük teknoloji kanalı biraz sonra yapacağım yorumların hiçbirini yapamayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Ben dediğim gibi bunları yapabiliyorum. Bunları yapabilmemizin sebebi aslında sizden güç almamız. Lütfen ama lütfen en azından bize hani bir ekonomik katkınız olmasa bile lütfen programımızı indirerek, programımıza gün içinde gelen bildirimleri tıklayarak, ya orada işte açılan reklamları tıklayarak falan lütfen bize destek verin ki biz de size daha özgür bir şekilde daha güzel bir içerik sunabilelim arkadaşlar. Bu söyleyeceğimiz şeyleri de söyleyebilelim. Şimdi Mate 20 Pro biliyorsunuz uzun zamandan beri, hatta Ekim ayında tanıtıldı ve 4 aylık bir süreçten beri maalesef ki bu DxOMark sitesi puanını açıklamadı. Fakat şöyle bir şey var. Bildiğiniz gibi mesela P20 Pro'nun lansmanında ne yaptı Huawei? Hemen lansman sırasında mesela DxOMark puanını açıklamıştı. Hatta DxOMark puanını açıkladıktan sonra biz yine bütün eleştirilerimizi bu noktada hem DxOMark sitesine hem de Huawei'ye bildirdik. Çünkü neden? Baktığınızda bugüne kadar hep böyle 1 puan, 2 puan civarında giden bu rakamlar arasındaki fark, atıyorum mesela iPhone 7 çıkıyordu. iPhone 7 Plus, iPhone 7 işte bilmem kaç puan almışken, atıyorum 90 puan almışken işte iPhone 8'de 92 veriliyordu falan filan. Bugüne kadar aslında böyle 1 puan 2 puanla falan filan giden bir süreçleri vardı. Fakat aslında DxOMark sitesi ilk defa P20 Pro'da saçmalamadı. Aslında baktığınız zaman Mate 9'dan Mate 10'a geçerken de şöyle söyleyeyim, Mate 9'dan Mate 10 Pro'ya geçerken de ciddi anlamda bir artış sergilemişti. Baktığınız zaman arkadaşlar mesela Mate 9'da 85 puan alan telefon, DxOMark sitesinden 85 puan alan telefon Mate 10 Pro'da arkadaşlar 97 puan aldı, 12 puan aldı. Çok ciddi anlamda bir artış vardı. Bu noktada aslında biz o dönemde bunun tam olarak farkına varamadık arkadaşlar. Çünkü neden? Hakikaten Mate 10 Pro çok iyi fotoğraf çekiyordu ve biz ya abi olabilir falan filan demiştik. Fakat P20 Pro'nun bugün o gün açıklandığı itibariyle mesela Google Pixel 2'den bu kadar fazla puan almasını biz bu noktada ya arkadaş bir şey var galiba falan filan diye düşünmeye başladık. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim mesela size. Şimdi notlarından bakıyorum arkadaşlar. Mesela Note 9 ki Galaxy Note 9 bence şu anda Android ekosisteminin değil, iPhone tarafına da söylüyorum. Şu anda en iyi video çeken telefonu DxOMark sitesinden arkadaşlar 94 puan almış videoda. Oysa ki mesela P20 Pro ilk açıklandığında, ki mesela P20 Pro'nun şöyle bir şey söyleyeyim. P20 Pro açıklandığında, lansman sırasında açıklandı ki demek ki sen DxOMark olarak bu telefonu daha önce almışsın, daha önceden testini yapmışsın ki muhtemelen bu yaptığın testte senin burada deneme sürümleri, yani o biliyorsunuz son final sürümü değildir. Deneme sürümlerini test etmişsin. Hatta P20 Pro'yu ben ilk incelediğim zaman incelemede de bunu söyledim ki ondan sonra arkadaşlar bazıları yorum yaptı. İşte nasıl yok ya var falan filan dedi. Biz incelediğimiz zaman yoktu. Ön kamerada sadece 720p kayıt vardı. Buna rağmen mesela baktığınız zaman P20 Pro arkadaşlar Mate 20 Pro'dan bile daha fazla puan alıyor. 98 puan alıyor. Yani baktığınızda 4K 60 FPS çekemeyen, arka kamerasında 4K 60 FPS çekim gücü olmayan bir telefon Note 9'un ön kamerasında bile 2K çekim gücü varken arkadaşlar 94 puan alıyor Note 9. Bu arkadaşlar P20 Pro 98 puan alıyor videodan. Ben iki telefonla testini yaptım. Testini yapmasam konuşmam. Mesela şimdi ben Mate 20 Pro mesela 97 puan almış. Mate 20 Pro arkadaşlar P20 Pro'dan video tarafına daha düşük puan almış mesela. Düşünebiliyor musunuz? İşte bundan dolayı ben burada eyyam var diyorum. Çok net söylüyorum. Eyyam var bu işte. Yani bu işte bir tuhaflık var arkadaşlar. Puanlara baktığınızda gerçekten bir tuhaflık var arkadaşlar. Yani ben buna inanın inanamıyorum. Mesela P10 Plus'ı burada DxOMark sitesine baktığınızda göremiyorsunuz. Mesela P10 Plus'a test yapılmamış. P10'a 87 puan vermişler arkadaşlar. Gerçekten 87 puan almış ama P10 Plus yok mesela. Yani orada niye P10 Plus yok? Çünkü P10 Plus'a baktığınız zaman aslında P10'a göre daha fazla kamera sunan, daha fazla kamera donanımı sunan bir telefondu ama oraya mesela P10 Plus'ı almamışlar. Bugün Mate 20 Pro 109 puan olarak açıklandı. Bakın çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Bunun nasıl bir algoritmaları var bilemiyorum. Şimdi telefonlar hem P20 Pro hem de Mate 20 Pro arkadaşlar. Her iki telefonda fotoğraf tarafında 114 alıyor. Buraya kadar normal aslında. Baktığınız zaman orada çok fazla bir fark yokmuş gibi de görünüyor ama mutlaka bir fark vardır diye düşünüyorum. Sonuçta bu telefonlar çıkalı neredeyse bir sene olacak. Bir seneden beri P20 Pro benim bildiğim, benim hatırladığım 4 kere arkadaşlar kamera güncellemesi aldı. Şu an P20 Pro'ya bu kamera güncellemeleri aldıktan sonra mesela test yapsana bir de. Hadi göreyim seni. Madem DxOMark sitesisin, madem çok dürüstsün, madem çok iyi iş yapıyorsun arkadaş. Yap hadi şimdi tekrar bir tane daha test. Bu telefon bir sürü güncelleme aldı. Yani Android 9 aldı. Android 9'la beraber bir sürü gelen güncelleme, bir sürü yenilik var. Yine yap abi. Ama yapmıyorsun. Mate 20 Pro'ya bu telefondan mesela diyor ki fotoğraf tarafında her iki telefona 114 puan alıyor. Ama mesela video tarafına geçtiğimiz zaman Mate 20 Pro 97 puan alıyor. P20 Pro 98 puan alıyor abi. Ortalaması 109. Yani ikisi de 109 puan alıyor. Ya bu kadar eyyam olur mu abi? Gerçekten bu kadar eyyam olur mu? Ve ya şuna da inanamıyorum ya. Mesela Note 9 bak fotoğraf tarafına hiç girmiyorum. Ya fotoğraf tarafını dersin ki abi fotoğrafı bence P20 Pro'nun daha iyi çekiyor dersiniz. Ki ben şimdi mesela şu an konuşurken bu telefon arkadaşlar mevzu 16 TH var arkadaşlar şu an elimde. Bu telefonda çektiğim fotoğrafı ve P20 Pro ile çektiğim fotoğrafı da bir iki tanesini böyle getireceğim. Gece fotoğrafını getireceğim. Bunları da nasıl çektim arkadaşlar? Hemen şöyle söyleyeyim. İki telefonu böyle tuttum. Bakın böyle Tuttum, açtım, çat diye bastım, çektim. Ne bir ayar yaptım ne başka bir şey. İkisini de çektim. Görüyorsunuz yani ben bir şey söylemiyorum. P20 Pro bu telefon, yani bu şu anda Android ekosistemin en tepesindeki telefon arkadaşlar 109 puan almış ya. 109 puanla birinci sırada ki birinci sırada da değil, ikinci sırada. Mate 20 Pro'yu yeni diye yukarı almışlar. Birinciliğe oturtmuşlar. Aslında baktığın zaman videoda daha az puan alan telefonu sen birinciliğe oturtuyorsun. Yani orada hani puandan, futbol puanından gidelim. Bir averaj vardır ya burada. Bu averajdan mesela P20 Pro'nun önde olması lazım ama sen onu öne koymuyorsun. O yeni diye onu öne koyuyor mesela, tamam mı? Sistem onu öne koymaya çalışıyor. Neyse ben şunu söyleyeceğim. Zaten gördünüz siz de. Belki bak ben bunu söyleyeyim. Ben bugün bunu birine gösterdim. Bu telefon işinde falan filan uğraşan bir arkadaşımdır. Çok da böyle şey yapar. Abi kesin sen bir şey yapmışsın dedi. Sonra yemin ettim yani çocuğumun üzerine yemin edince abi yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım dedim. İnanamadı yani. Abi inanamıyorum dedi ya. Bizi o zaman kandırıyorlar dedi yani. Ben bunu söylüyorum abi. Burada bir sistem var. Bu sistem nasıl dönüyor bilmiyorum. DxOMark sitesi bizim eskiden güvendiğimiz, böyle yeni bir telefon çıktığında da acaba kaç puan olacak dediğimiz bir internet sitesiydi ama geldiği noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani alakasız saçma sapan bir düzene giriyor. Yani sen düşük puan alan telefonu bile birinciliğe, yani P20 Pro'nun üzerine oturtmaya çalışıyorsun. Ya abi yapmayın bunu ya, yapmayın, gerçekten bunu yapmayın. Artık hani kime güvenebileceğimize inanamıyorum. Ya ben de bugün bir son kullanıcıyım sonuçta. Ben de telefon kullanıyorum. Ben de anneme, babama, eşime telefon alıyorum. Yani biz de telefon alan insanlarız. Gerçekten kime güveneceğiz? Ben bilemiyorum. Bu noktada sizin bu konuda yorumunuz nedir? Yani Mate 20 Pro'nun bir kere 4 aya 4 ay. Abi 4 ay bekledi ya. Bir telefon 4 ay bekler mi bu kadar puan alabilmesi için? Ha bu beklemeli mi beklememeli mi bu ayrı bir tartışma günü ama şimdi bu P20 Pro'nun lansmanda açıklanması, Mate 20 Pro'nun 4 ay sonra açıklanmasına siz ya ne diyorsunuz? Sizce mantıklı bir şey mi yani bu? Bence kesinlikle ama kesinlikle mantıklı bir şey değil. Ben DxOMark sitesini abi nereden tutsam elimde kalıyor. Kesinlikle ama kesinlikle elimde kalıyor. Biz hatta böyle yayın olarak kendi aramızda da konuştuk. Ya acaba hani bununla ilgili bir haber yapmasak mı diye ama ya ciddi anlamda da okunan haberler. İnsanlar çünkü bekliyorlar. İnsanlar güvenmişler. Antutu testlere güvenmiş adam. Ya Antutu testlere güvendin sen ama adamlar bir sürü insan işte görüyorsun. Huawei yaptı bunu, OnePlus yaptı, Oppo yaptı, bir sürü firma yaptı bunu. Yani orada ne yapıyorlar? Telefonlarda böyle bir yazılım geliştiriyorlar. Telefon kendini farklı çalıştırıyor. Şudur budur. Yani ne kadar güveneceksin bu yazılımlara? Gerçekten güvenebileceğimiz ne internet sitesi kalacak yakında. Influencer olmaktan insanlar gazetecilik yapmaya fırsat kalmıyor. Söylüyorum bakın, bu söylediğim sözleri başka hiçbir yerde duyma şansına sahip değilsiniz. Ben bu puanın kesinlikle ama kesinlikle bir eyyam puanı olduğunu düşünüyorum. Ha, bana dersen ki abi sen neden böyle düşünüyorsun diye. Arkadaşlar Mate 20X incelemesi yaptım. Mate 20X'in kameraları Mate 20 Pro ile aynı kameralara sahip. Açın izleyin abi. Açın izleyin. Yani kamera testine bakın. Çünkü aşağıda yazıyor, dakikasında yazıyor.
Dakikadan bakın arkadaşlar, getirin. Kamera testine bakın. Eğer siz kamerasını beğeniyorsanız ben bir şey söylemiyorum. Ben kamerasını beğenmedim. Ya ben bu telefonların bu puanları alabilecek kadar kapasitesi olan telefonlar olduğunu kesinlikle ama kesinlikle düşünmüyorum. Ha, kötü mü fotoğraf çekiyorlar? Hayır abi, kötü fotoğraf çekmiyorlar ama kesinlikle inanmıyorum abi ben bu telefonların bu puanları alabileceğine. Ya sen Galaxy Note 9'a videodan 94 puan veriyorsun. Ben söylüyorum abi, ben bugün tüm telefonları test edebilen bir insanım. Ben bugün Galaxy Note 9'dan daha iyi video performansı olan bir telefon görmedim. Sen bu telefona 94 puan veriyorsun. Ya 4K 60 FPS'si olmayan, ön kamerasında 720p sadece çekim gücü olan, o dönem için söylüyorum. Telefona 98 puan veriyorsun arkadaş. Bu işin bir tutulur tarafı olur ama ya böyle saçma bir şey olur mu? Ya vallahi ağzımı bozmayacağım dedim. Vallahi gene bozuyorum abi. Böyle saçma bir şey olur mu ya? Neyse abi, lütfen bak, lütfen yorum yapın abi. Aşağıya yorum yapın. Lütfen de bizim Android uygulamamızı indirin, kurun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Vallahi merak ediyorum ne düşündüğünüzü. Ben çünkü ne düşündüğümü söyleyebiliyorum. Lütfen siz de yorumlarda şey yapın. Bütün yorumları okuyorum. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Yeni videolar görüşürüz arkadaşlar. Önümüzdeki saatlerde diyebilirim artık, ne zaman yayın alırım bilemiyorum ama çok yakında da Meizu 16 TH'ın arkadaşlar gerçek kullanım pil testini yaptık. Onu yayın alacağız. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.